Samsunlu Çoban Kanal köpeklerimiz büyüdü maşallah. Evet arkadaşlar, Samsunlu Çoban'ın bugün misafiriyiz. Samsunlu Çoban bize yemek hazırlıyor. Köpekleri çok güzel. Başta dişi, bunlar yavruları köpeklerin. Samsunlu Çoban'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bayramın üçüncü gün bu şekilde bir manzarada Samsunlu Çoban bize
Peşbelit'te bu, Peşbelit'te.
Evet. Köpekleri gerçekten çok güzel olmuş. Sürüsüne maşallah. Bugün Peşpelit mahallesindeyiz, köyün kenarında.